B T S en popüler grup ve bunlar hayranlarına ARMY diye hitap ediyor. İngilizce'deki karşılığı ordu demek. Yani bizim Türk YouTuber'ların millete ailem falan demesiyle benzer bir durum. Ve bu ARMY dedikleri arkadaşlara çok yüklenildiğini gördüm. İşte K-pop yasaklanmalıya kadar varan, K-pop dinleyen salaktır, velettir gibi aşağılamalarla birlikte zevkler ve renkler asla tartışılmaz. Ama gördüğüm kadarıyla bizim millette bir alınganlık var. Çok gereksiz bir alınganlık. Öncelikle Kore kültürünü araştırdığım kadarıyla güzel bulurum. Eğitimli, dürüst insanlara sahip bir ülke ve ilgi çekici bir konsept olarak bunu çıkarmışlar. Hat bundan sonra olgunlaşacak her kitlede de olacaktır. Ve eğer siz yalnızca bu kanser üyelere bakıp K-pop ı falan yaparsanız bu olmaz ki adamlar dünya düzenini falan değiştirmiyor. Yaptıkları şey müzik ve sadece eğlendirmeye çalışıyor. Adamların kliplerine falan biraz baktıysanız adamlar emeğin kralını veriyor. Yapanlar olacaktır. Ama bir müzik türüne karşı sırf birkaç ergen yüzünden bu kadar nefret duymak bana saçma geliyor. Günümüzde onca aptal pop şarkısı çıkarken ben bu adamların yaptığı müziği kendi dalında gayet başarılı buluyorum.
A to the G to the U to the S D. 홍콩을 보내는 맛.